Chaos. A few years later, the dinosaurs made their presence known again at an island called Site B. Here was where InGen had cloned most of the dinosaurs that would eventually be transported to Jurassic Park. It was supposed to be secret. If not for human curiosity, it might have remained one. Peter Ludlow was now in charge of InGen, tasked with bringing his uncle's vision to life. John Hammond had wanted his precious animals to belong to the world. John sent a team to document the dinosaurs. What we found, to our amazement, was how quickly the dinosaurs had adapted. They had made the island their own. Ludlow had the investors. He had secured a location, but he still needed dinosaurs, and now he knew where to get them. What if chaos yielded a different outcome? What if Ludlow's mission was successful and Jurassic Park San Diego had become reality?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World Evolution ikinin San Diego mod paketiyle beraberiz. Biliyorsunuz ki Jura Park'ı bitirdik. Artık yeni bir seri San Diego'ya başlıyoruz.
That is quite, um, unimpressive. Say, how long ago was this place abandoned by InGen?
Oh, years. After the incident at our first site. We listened to the concerns, Doctor. That's why Jurassic Park San Diego was put on hold.
Hold, right, but not canceled, uh, Mister Mister Thompson.
I believe in the work, you know? That's why I'm here.
Yeah, and I'm here because I believe that I can advise you on how to avoid mistakes made previously.
Understood. I know I can realize the original vision for this park.
I admire your confidence. I've seen it before.
Welcome to San Diego, Doctor Malcolm. My name's Lily Halford. I'm in charge of operations, and I must say it's absolutely fantastic that you're here. Mister Thompson wasn't sure you'd say yes.
Well, Mister Thompson doesn't understand chaos or alimony payments, but, you know, he'll, uh, he'll learn, as you will, Lily. It, uh, it comes with the territory, I suppose.
<sighs> I'm looking forward to it, I think. Well, as you can see, at the moment, the entire facility is a bit of a mess.
Yeah, I saw it from the air. Looks, uh, even worse from the ground.
Everything has to start somewhere, even when it's starting over. So why don't we begin with the construction of a response facility and take it from there?
Tamamdır. Artık görevimiz başlıyor. Müdahale tesisi. Hemen müdahale tesisimizi şöyle kuralım. Binanın yanına. Yanına da idarelik bir güç kaynağı inşa edelim.
So I thought we'd get the buildings repaired.
Tamam. Binaları tamir edelim o zaman. Başka da yok galiba. Ayrıca başka bir şeyler daha istiyor. Onları da kuralım. Ha pardon. Sadece onarmamızı istiyormuş. O zaman e, binalar onarıldıktan sonra görüşürüz.
I once heard someone say that determination is power, and I like that. But let's flip it around. Together, we are determined to power everything. With actual power. How does that sound?
Tamam. Öncelikle bir şeyi kontrol edeceğim. Bu bilim merkezinde araştırmamız olacak büyük ihtimalle. Ben sana idarelik bir güç kaynağı daha vereceğim. Ben direkt jeneratör bu saatten sonra görmek istemiyorum açıkçası. Bayağı bir can sıkıyor çünkü. Araştırma yapabiliyor muyuz? İzin veriyor musun araştırma yapmamıza? Pardon. Mesela şunu araştırabilir miyim? Bilim adamı alabilir miyiz peki? Alabiliyormuşuz. Ne istiyordu bu araştırma bizden? İki tane şey mekanik olacak. İki mekanik arıyoruz. Lojistik pardon. Lojistik en fazla olan iki iki böyle sağlam hepsinden olabilen birini arayacağım. Ben, sen olabilirsin. Alayım seni. Şimdi araştırma yaparım diye düşünüyorum. Seni hızlıca bir araştıralım. Bu araştırma yapılırken de idarelik sana bir güç kaynağı daha verelim. Ve sana da bir idarelik güç kaynağı verelim.
Exciting day. The first dinosaurs are arriving from what remains of our operation on Isla Sorna.
Oh, wait a minute. Isn't, isn't most of the original site destroyed?
Destroyed, but not abandoned. The assets still belong to InGen, and we're gonna leverage them here in our new park.
We're starting with a herbivore. We want to make sure it's well cared for, obviously, so we'll be monitoring its welfare.
<laughs> Hope for the best, plan for the worst.
And make sure you can find the nearest exit.
Tamam, yeni gelen dinozorumuzu böyle koyarız. Buradaki çitler hasarlıymış. Ee, şu çitleri o zaman sen bir onar. Diğer arkadaş sen de şu çiti onar. Pardon, şu çiti de onar. Şunu da onar. Tamam. Şunu da onar. Ondan sonra bunu da onar. Ve biz bu sırada buraya bir, e, alan kuralım. Tamam. Bu ne? Buraya daha kurmama gerek yok. O durabilir. Ee, güç şeyimiz geldi. O zaman hemen şöyle bir elektrik santralimizi, siz şöyle gelin.
Asset in transit. Asset being transported. Transportation underway.
Bir saniye. Kaçlık elektrik üretiyorsun? kırkını kullanıyorsun. Tamam. Bizim ilk amacımız elektriği güçlendirmek olmalı. Şimdi buraya bir, e, şöyle bir kapı ekleyelim. Kapının hemen yanına bir koruyucu koru, koruyucu karakolu ekleyelim ki bir saniye hepsini kapsayacak kadar olmadı. Şöyle biraz daha ortaya. Aynen.
Ve bir tane de yakalama ekibi gönderdirelim. Şimdi buraya hemen gitmesi lazım. Koruyucu ekibin aynen hemen gidiyor. Biz bu sırada araştırmalarımızdan, e, güçle alakalı bir şeye bakmak istiyorum. Bir dört lojistik daha lazım bana. Var mı lojistiği dört olan? Veya bilim, benim bilim insanlarımda bir olan var mı? iki, dört, altı olacak lojistik. iki, dört, altı. Bana dokuz lazım. iki, dört, altı, sekiz pardon. O zaman yapamıyoruz hiçbir türlü. üç lojistiği olan yok çünkü. Bu arada bunlar üçüncü seviyeymiş. Buraya üçüncü seviye bir çit ağı öreceğim. O yüzden araştırmalarımızdan hızlıca, e, üçüncü seviye çiti araştıralım. Ha, park puanı lazım. O zaman bununla idare edeceğiz o zaman. Maalesef evet. Şimdi ne istiyorsun dostum sen? E, zemin yaprağı istiyorsun. Al sana zemin yaprağı o zaman. Bir de su mu istiyorsun? Al sana su. Şu an yüzde yüz olman lazım. Tamam. yüzde yüz oldu. Bak bu kadar abi bunlar. Çok da bir şey istemiyorlar doğrusu.
It's really starting to feel like the park is coming together.
I've already seen one come apart.
All of our safety precautions are in place, Doctor Malcolm. They have to be with the latest deliveries. We have a small carnivore arriving.
And larger carnivores, too, which are not any kind of cute, if you ask me.
Well, knowing your history with a particular species, Mister Thompson thought it best not to trouble you with the details.
Oh, yeah, no, I've seen what a T-Rex can do. Uh, my, my therapist and I talk about it all the time. It's a, it's an alpha predator, and now you're bringing it here.
<laughs> No, no. We know what we're doing.
Yes, yes. And, uh, here's the thing, Thompson. I know what you're doing as well.
Tamamdır. O zaman videoyu burada bir durduralım.
İlk dinozorumuz hayırlı olsun San Diego'da. E, bu bizim önceki, yani Jura Park'ta bizde olmayan bir dinozordu. Bu Kompon, Compsognathus da küçük dinozorlardan, eteburlardan. Böyle küçük küçük hani filmlerde saldırıyorlar diye minik minik eteburlar insanlara. Onlar Tyrannosaurus Rex'i zaten önceki Jura Park'ta gördük. Burada da göreceğiz. Ki zaten hani isterseniz tüm parklarda görelim. Olmazsa olmazınımız T-Rex. Neyse, şimdilik o zaman videomuz bu kadar olsun. İlk dinozorumuz dediğimiz gibi bu arkadaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.